Hepinize yeni videodan selamlar. Bugün hem motive etmesi açısından hem de böyle fırsatların ne kadar kolay olduğunu size göstermek için bu videoyu çekiyorum. Ee, öncelikle bu videonun kısa halini Instagram'da Reels olarak attım ama birçoğunuz anlamadığı için veya yapılış sürecinde e, bazı sorular aldığım için bugün sıfırdan yurt dışından yapabileceğiniz bir konsepti ne kadar kolay olduğunu, ne kadar başlanmasının bu kadar kolay mı diye başlayabileceğinizi göstermek için bu videoyu çekiyorum. Burada aslında sesinizi ve suratınızı göstermeden YouTube'da yapacağınız otomasyonlarda para kazanma hangi konularda açılıyor ve hangi konularda açılmıyor, biraz da ona değinmek istiyorum. Çünkü internette çok fazla saçma yapay zeka ile içerik üret ve işte üç yüz video üret para kazan gibi saçma sapan videolar dolaşıyor. Bu yüzden de size gerçekçi, elle tutulur ve yapılır bir video yapmak istedim. Bir konseptin sıfırdan videolarını nasıl bulduğumu, nasıl yaptığımı ve rakiplerimin nasıl yaptığını, rakip araştırmamı nasıl yaptığımı göstereceğim. Konseptimiz internetten korku hikayeleri okuma, yani anlatma ve bunu görsel metinlerle destekleme konsepti. Bakıldığında mesela iki yüz binlik kanallar, işte bir milyonluk kanallar, sekiz yüz binlik kanallar, işte altı milyonluk mister Nightmare zaten bu işin şu anda en büyük kanallarından bir tanesi. Ve e, vidIQ kullanıyorum burada, belki bilenleriniz vardır. Bir rakip analizi yaptığımızda da rekabet oranının orta, hacimin de orta olduğu, yani burada bir rekabet alanının boşluk olduğunu görebiliyorum bu konseptimde. Ve hemen araştırma yapmaya başladığımda, sizi burada yormayacağım. Ee, rakiplerimin kullandığı, burada benim için bu çok önemli sıfırdan kanal kurarken, e, ortak hashtagler çok fazla. Yani kanallar arasında önerilme birbirleriyle oluyor arkadaşlar. Bu benim için çok önemli çünkü kendi özgünlüğüyle mi yoksa ortak konsepte mi hareket ediyor bu kanallar? Bu gerçekten önemli bir detay ve bak- bakıyoruz bu konsepte ortak bir konsepte. Yani sürekli horror story, creepy story, işte scary story, gerçek korku hikayeleri gibi sürekli aynı konseptlere üretiliyor. Evet, konsepte girip baktığınızda halihazırda stok görsellerin kullandığı bir E, video var ve arka tarafta bir seslendirme var.
I was doing it for months by this point. I'd done countless deliveries already.
Ve seslendirme yüzde doksan kanallarda yapay zekaya ama insansı modelli yapay zekaları seslendiriyor.
My first car was an old cheap Toyota, but it was perfect for bopping around town with. It was a Friday or a Saturday night.
Burası çok önemli.
I was working the closing shift, which was twelve A M It was open later on weekends.
Burası da para kazanma için burası inanılmaz önemli. Buraya dikkat edin. Buradaki en büyük olay anlatılan metinin korkunçluğu ve sürekli üretilebiliyor olması. Hadi bakalım gelin. Şimdi mesela bu video bir ay önce atılmış, bir nokta bir milyon izlenmiş. İnanılmaz. Yani böyle bir hacim, böyle bir e, kolay üretime, böyle bir izlenme elde edilme süreci inanılmaz. Şimdi bu konsepti ben okeyledim ve nasıl yapıldığına geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle birçok internette metin bulabilirsiniz. Reddit'te bulabilirsiniz. Türkçe korku metinleri bulup İngilizceye çevirebilirsiniz ama ben bunu bir otomasyona bağlamak istiyorsam, yani çok kolay bir sisteme bağlamak istiyorsam ChatGPT'den destek alacağım.
Öncelikle bu, bu kelime çok önemli ChatGPT'ye söyleyeceğiniz. ChatGPT'ye on yaşında gibi düşün e, komutu vereceğim. Bunun en büyük sebebi YouTube'daki e, izleyici kitlesinin en düşük seviyesine kadar inebileceğim bir metin oluşturmak istiyorum. Daha sonrasında bana, bu artık sizin yaratıcılığınızla kalmış, benim de yaratıcılığımla kalmış ama metinler şu şekilde olabilir. Bana bir korku hikayesi yaz. Bir apartman dairesinde başlasın ve korkunç bir hastanede son bulursun. Bakın yani hikayeyi kendim üretiyorum. Bundan sınırsız üretebilirsiniz. Bakın size ne kadar güzel bir hikaye yazıyor. Apartman dairesi üç yüz üçte tuhaf şeyler oluyordu. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Bakın yani yazıyor yani adam bir anda yazıyor ve bundan ya apartman dairesinde bitsin yazarsın, dönersin. Polis karakolunda bitsin, ıssız bir ormanda başlasın, denizde bitsin. Yok işte ne bileyim Marvel karakterleriyle yaptırın, bilmem işte dizi karakterleriyle korku. Ya sınırsız içerik fikri var ChatGPT'de. Bu kesinlikle bir telifsiz içerik. Yani bu bunu zaten ben bunu burada mesela okusam ve bunu paylaşsam bu benim için telifsiz bir içerik, bunu göstermediğim takdirde. Siz arka tarafta ChatGPT'yi kullandığınızda YouTube'a göstermiyorsunuz. Telif hakkından kurtulduk bölüm birde. Daha sonrasında bunu İngilizceye çevir diyorum tabii ki de. Bunu İngilizceye çevir. Evet, İngilizceye çevirme işlemimiz de gerçekten başarıyla yaptı. Şimdi bunu artık bir içerik modeline dönüştürmem gerekiyor. Şimdi arka planda bir görsel kullanmamız gerekiyor. Bunu edit kısmınıza göre hikayelendirebilirsiniz içerikle. Veya derseniz ki ben sadece tek bir görsel kullanacağım. Bak bu bile okey. Ben YouTube'daki no copyright videolardan kullanma taraftarıyım ama Pexel gibi, Freepik gibi bir sürü bedavaya stok görsel, stok video bulabileceğiniz siteler var. YouTube'a no copyright horror background video yazacağım. Her şey çok kolay, tek tıkla ilerliyor. Evet, burada sınırsız kullanabileceğiniz arka plan videoları var. yedi dakika bizim için uygun mu? Evet, çok uygun. Gördüğünüz gibi bizim için gayet uygun. Harika. Bunu hemen indiriyorum. Görebileceğiniz en kolay YouTube bir gelir modeli oluşturma sistemi yapıyorum. Burada gerçekten bu iş bu kadar kolay arkadaşlar. Neden bu kadar kolay ve herkes yapmıyor derseniz kimse bunun bu kadar kolay olduğunun farkında değil. Bir, iki, her zaman tutacak diye bir şey yok. Denemelisiniz. on kanal yaptım tutmadı, on birincisi de eminim, eminim ki tutacaktır. Ben hala hazırda şu anda otomasyonla uğraşan biri olarak ayda yirmi tane kanal deniyoruz. Bazen bir tane tutturamıyoruz. Bazen bir tanesi zar zor tutuyor. Önemli olan yüzde doksanını telafi edebilecek, başarısızlığını telafi edecek bir tane doğrusunu bulmak. O yüzden bu benim gösterdiğim size bu işin aslında biraz mentalitesi, bu işin para kazanmaya hasıl olma noktası. Ama bu kolay.
Kolay olmasaydı bunu on yedi on sekiz yaşında çocuklar yapıp para kazanıyor olmazdı. on altı yaşında, on beş yaşında çocuklar yapıyor bunu görüştüğüm. O yüzden bu kadar kolay ve size bu, bunu bu kadar heyecanlı anlatıyorum. Evet, CapCut, bak o kadar büyük programları kullanmanıza gerek yok. CapCut'a gidiyorsunuz. Görüntüyü ve sesi aldık. Daha hala seslendirme aşamasını yapmadık fark ettiyseniz. CapCut'ta bunu alta atıyorum. Bakın müziği de alta atıyorum. Yani müzik birazcık tabii kısa kaldı. Bu müziği buradan uzatıyorsunuz. Ya bu artık çok kolay. CapCut gerçekten bu işi ya inanılmaz basicleştirdi. Yani daha artık ne kadar kolay olabilir diye düşünüyorum. Bakın burada görsellerimiz hazır. Buradaki alt taraftaki videonun sesini kısıyorum, indirdiğim videonun sesini. Biraz da bu altındaki müziğin seslerini kısacağım ki seslendirme yaptığımda seslendirdiğim şeyi bastırmasın. Ee, şimdi seslendirme kısmına geldim. Bunun bir hilesi şu. CapCut'ta önce bir altyazı ekliyorum buraya. Altyazı ekliyorum ve benim seslendireceğim kısmı böyle uzatıyorum ve CapCut'a bunu yapıştırıyorum. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. CapCut sadece otuz saniyelik bir altyazıda seslendiriyor. O yüzden otuz saniye otuz saniye altyazı koyarak metni ona bölmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi metnimiz burada. Metnimizi de alıyorum buradan. En küçük haline getiriyorum ve bunu yok ediyorum. Ekranda yok ediyorum. Gördüğünüz gibi artık metin yok. Şimdi bunu, bu metni seslendirmem gerekiyor. Text to speech kısmından CapCut'ta geliyorum. Birçok seslendirme modeli var. Bakın bu bir yapay zeka seslendirmesi değil CapCut'ın şu anda yaptığı. Bir önceki gösterdiğimiz, daha demin izlediğimiz videolardaki çoğu insan buradan seslendirme yapıyor. Yurt dışı, yani yapay zekadaki o robotik seslendirme değil. Yapay zekadaki robotik seslendirmenin de vokalleriyle, burada efektleriyle oynayarak, biraz daha modelleştirerek, daha özgünleştirerek para kazanmadaki o kısmı geçebiliyorsunuz. Bu para kazanması yüzde yüz açılan bir konsept. Bunun aksini iddia eden ya bu işi yapmamıştır ya da bilmiyordur ya da bu onun bahanesidir. O kadar size garanti veriyorum.
Strange things were happening in apartment three hundred three.
Gayet bak bu ses
Every night, exactly at midnight, a mysterious sound could be heard.
çok güzel. Gerçek bir insansı ses. Hemen start reading diyorum ve on on beş saniye bekliyoruz. Dediğim gibi bunu her metnin, yani altyazı koyduğunuz her otuz saniyelik kısma ekliyorsunuz. Bakın on dakikada yaptığım videoyu başlatıyorum.
Strange things were happening in apartment three hundred three. Every night, exactly at midnight, a mysterious sound could be heard. Doors were opening and closing rapidly. Furniture was moving on its own, and window curtains were swaying without the influence of the wind. The residents of the apartment.
Bak bu videoyu bu şekilde render aldım. Başına işte logonu koyarsın, bir şeyler yaparsın, oralarla ilgilenmiyorum.
Bak daha sonrasında Canva'ya gidiyoruz. Bak bu işin daha ne kadar kolay noktası olabilir ya. Ben artık kelimelerim bitiyor yani. Para kazanmak bu kadar kolay. Sadece istikrar. Hemen olmayacak. Belki ilk kanalınızda olmayacak, ikinci kanalınızda olmayacak ama olacak. Yaptım. yirmi tane kanal yaptım yani kaç tane plaketim var. Ben bunu bir sihirli değnekle yapmadım ve ben bunu yaptığım için özel olduğumu düşünmüyorum. Aşağı tarafa bir e-book çıkardım. Böyle yapılacak kanalları gösterdiğim bir e-book çıkardım. elli altmış tane konsept koydum içine ve hepsinin S E O'sunu yaptım. Nasıl montajlanması gerektiğini söyledim size. Arka tarafta kişisel fikirlerimi belirttim. Ya elli tane yapılabilecek şu anda konsept için bir e-book çıkardım. Ona bakabilirsiniz. Hadi ya elli liraya çıkarttım. Belki sizin için yine fazla olabilir. Ben e, yani her konsept için böyle ufak bir bedel istedim. Ha, Google'a yazabilirsiniz. Ben biraz daha kendi güvendiğim konseptler olduğu için özel ilgilenmek istedim. Çok emek harcadım. İki haftadır gece gündüz bu e-book'la uğraştım. Ama e, derseniz ki hani ben kendim bulmak istiyorum, gidip bu şekilde araştırma yaparak bulabilirsiniz. Kapak fotoğrafına geldik. Çok uzatmayacağım. Evet, Canva'ya horror thumbnail'ı yazdım. Başka hiçbir şey yok ya. Bedava üyelik açtın, yazdın. Bak önüne gelen bir sürü bedava şey var. Bak geldi, bak bu bir tane geldi. Yani şunu yapmak saatlerini alırdı eskiden olsa. Bunu geldim özelleştir diyorum. üç yüz üç yaptığımız hikayede üç yüz üç nolu odaydı. üç yüz üç Room üç yüz üç yazalım mesela. Room üç yüz üç. Her şey çok kolay Canva'da. Bunu özelleştirebilirsin. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Buraya da Horror Night yazayım bakayım. Bitti. Al. Kapak fotoğrafında hazır. E, YouTube'a gidiyorsun. YouTube'da sana dedim ki bak o ortak algoritmayı bulman lazım. vidIQ kullan, ortak S E O'larını bul, başlığı nasıl yapacaksın onlardan biraz kafa. Gerçekten bak yine söylüyorum. Bunu böyle heyecanlı ve çok e, pazarlamacı dilinde konuşmak istemiyorum. Burada heyecanlandırım, e, beni heyecanlandıran nokta bunu yapabilecek olan insanların çok büyük bir kapasitesinin olmasına gerek yok. Ben bu işten para kazanıyorsam, hep şunu da diyebilirsiniz bu arada. Madem bu işten para kazanıyorsun, neden burada gelip elli liraya e-book satıyorsun? Bu info marketing kısmı benim hayatımın ikinci bir pasif gelir noktası ve benim C V'mdeki başka bir nokta. O kısmı ayırtan bir kısım. Benim bu main gelir kaynağı, ana gelir kaynağım olmasına rağmen pasif gelirlerim benim ana gelirlerimden çok daha üstün oluyor bu hayatta. Biraz paraya ba- karşı stratejim çok başka. Onu, onu da konuşabiliriz isterseniz ileride. Ama e, günün sonunda ben size boş bir vaat, boş bir hayalle değil, gerçek elle tutulur ve e, yapma yapıyorum. Yani yaptığım için burada bu kadar heyecanlıyım. Eğer ki burada gelip de işte bir havuzun başında size böyle ya para kazanmak çok kolay, ayda işte bana bin beş yüz dolar verin size nasıl para kazandığını söylesem, böyle bir metinle gelsem Ben kendimde bu e, iğrençliği, bu sorumluluğu kabul ederim. Ama ben diyorum ki bakın ben bunu yapıyorum ve gelin yapalım. Bu bir konsept. Instagram'da her iki günde bir bedava, size inanılmaz güzel konseptlerin bedava storiesini atıyorum. Dediğim gibi yüzde doksanında başarısız olacaksınız ama bir tanesi tuttuğunda tüm başarısızlıklarınızı karşılıyor. altı ay beş ay hayatınızı değiştirmek için sıfır sermaye ile bu işi harcayın. Ben burada on dakikada bu konsepti hazırlayabiliyorsam, bunun gibi size bir sürü konsept üretip size paylaşabiliyorsam siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yoruldum. Yani kendi benliğimden biraz dışarı çıktım bu videoda. Çok heyecanlandım. Çünkü işimi konuşuyorum. Kendi artık böyle burada coolluğumu konuşmuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bununla alakalı fikirlerinizi Instagram'dan gelip bana yazabilirsiniz. İzlediğiniz, buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Lütfen başlayın.